Anketlerde yükselişiniz ne durumda?
Şöyle biliyorsunuz, özellikle pandemiden bu yana yüz yüze anket yapabilen firma çok az.
Evet.
Ağırlıklı telefonla yapılıyor. Telefonla yapılan anketlerde de insanların telefon görüşülmesinin kaydedildiğini bildikleri ya da şüphelendikleri için rahat konuşamadıklarını biliyoruz.
Evet.
Yani anketlerde en kolayı sorulduğu zaman kime oy vereceksin? AK Parti'ye oy vereceğim, kapat. Bitti. Başına bir iş gelmez, garanti yani. Ama başka bir partiyi telaffuz ettiğinde yani telefon dinleniyordur, kaydediliyordur ki benim bildiğim kadarıyla kalite kontrolü ve sonradan şeyler için kayıtları alan firmalar olduğunu biliyorum yani. Bazı anket firmaları onu kaydediyor. Yani anketörün yapacağı hataları sonradan gidip düzeltebilmek ve anketörlerin kalite kontrolü için onu yapıyorlar. Dolayısıyla telefonla yapılan anketlerin sıhhati konusunda bizim şüphelerimiz var bir. İkincisi, açıklanan anketlere baktığımızda, yani kamuoyuna açıklanan anketlere baktığımızda Deva Partisi'ni nasıl görüyoruz anketlerde? %2 gösteren de var, %6 gösteren de var. Yani %2 ile 6 arası görüyoruz biz anketlerde. Biz kendimiz genel merkez olarak hiç anket yaptırmadık. Genel merkez olarak. Ama bizim İstanbul İl Teşkilatımız sadece İstanbul'a özel bir anket yaptırdı. Metropoll'e yaptırdı. Çok geniş bir örneklenme, yani 4950 denekli bir anket bu. Ve bu ankette de şöyle, sadece tabii İstanbul'da yapılan bir anket bu. Bu ankette de kararsızlar dağıtıldıktan sonra %6 civarında bir rakam çıktı. Kararsızlar teknik olarak dağıtıldıktan sonra. Ama kararsızlar eğer daha böyle sistematik bir şekilde dağıtılsa, yani kararsızları şöyle biraz anlamaya çalışıp da dağıtsanız muhtemelen daha yüksek çıkar. Çünkü AK Parti'den kopan kararsızın tekrar AK Parti'ye döneceği zor ama matematiksel dağıttığınızda sonuç böyle çıkıyor. Ama orada çok enteresan sorular var. Mesela şöyle bir soru var. %10 seçim barajını geçeceğini bilseniz Deva Partisi'ne oy verir misiniz diye bir soru var. Orada %24 civarında veririm diyor. Bakın. Veririm diyor. Vereceğim demiyor. Orada da fark var yani. Vereceğim ayrı, veririm ayrı. Yani soru o. %10 seçim barajını geçeceğini bilseniz Deva Partisi'ne oy verir misiniz dediğinde %24. Bu işte Metropoll firmayı söyleyeyim. Örneklem 4950 kişi. İstanbul yani şey bu. Sonuçlar böyle. Dolayısıyla bizim durumumuz şöyle Türkiye genelinde. Bizden haberdar olan, ne yaptığımızı anlayan, az çok kadromuzu tanıyan vatandaşlarımızdan destek çok çok iyi. Ama şu anda Deva Partisi'nin kurulduğunu daha duymamış vatandaşlarımız var. Yani kırsala doğru gittiğimizde yaş ilerledikçe ve eğitim seviyesi düştükçe Deva Partisi'nin varlığından haberi olmayan vatandaşlarımız var. Ha, beni belki biliyorlar. Ali Babacan diye biraz kalmış akıllarında bir şeyler. 2015'e kadar bakanlık yaptı falan diye. Ama Deva Partisi diye bir partinin kurulduğundan habersiz vatandaşlarımız var. Ve bunun Türkiye genelinde aşağı yukarı 3'te 1 civarında olduğunu biz tahmin ediyoruz. Yani seçmenin 3'te 1'i daha Deva Partisi'nin varlığından habersiz.
Bir haberdar olsa, bir az çok tanısa bilse destek, sempati bu tarafa doğru kayacak gibi görünüyor. Kaldı ki bizim saha çalışmalarımızda, yani İstanbul olsun, büyük iller olsun ve diğer yerlerde vatandaşlarımızla yaptığımız temasta gördüğümüz ilgi, alaka, destek o anketlerdeki %2 ile 6 arasının izah edemeyecek kadar kuvvetli. Yani mesela ben hayret ediyorum bu, yani mesela AK Parti böyle %30'larda falan gösteriyor anketler. Ben öyle bir şey sahada görmüyorum yani. Ya AK Partili olduğunu artık kesinlikle insanlar ifade edemiyor, çekiniyor. Ya da dediğim gibi anketler telefonu açıldığında AK Parti oy verenini kapatıyor ve kurtuluyor yani başıma bir iş gelmesin diye. Yani sahada ben öyle bir şey görmüyorum. Yani biraz anketleri gördükçe biraz daha hayret ediyorum ya bu nasıl bu kadar çıkıyor diye yani ülkenin bütün şartlarına rağmen. Yani anket meselesi öyle ama biz buna çok takılmıyoruz.
Sizin tahmininiz ne mesela AK Parti'nin oy oranının ne kadar olduğunu düşünüyorsunuz?
Nasıl?
Yani %30'a şaşırdığınız için söylüyorum.
Anket biz kendimiz dediğim gibi genel merkez olarak Türkiye genelinde bir anket yaptırmadık.
Evet.
Türkiye genelinde genel merkez olarak yaptırmadık. Bir tek İstanbul'a özel ve bize özel bir çalışma yaptırdık yani.
Mesela hangi oranı görseniz şaşırmazdınız AK Parti'nin açısından?
Ya şimdi şöyle tabii bir desteğin kantatif yani sayısal boyutu var, bir de kalite boyutu var. Şimdi desteğin sayısal boyutu mesela hala %20-25 falan olabilir ama kalitesi çok düşmüş durumda. Yani o destek eskisi gibi coşkulu bir destek değil. O destek eskisi gibi ben bu desteği vereyim ve Sayın Erdoğan ülkeyi daha iyiye götürsün diye bir destek değil. O destek daha kötüsünden korktukları için verdikleri bir destek. Ya iyi tamam bu yapamıyorlar, yönetemiyorlar, şartlar da çok kötü ama başka kim yapacak ki?
Yani muhalefete döndüğünde de o alternatifi görmediği için diyorsunuz.
Alternatif var mı ki? Evet, görmediği için.
Bir rövanşizmden korku aslında.
Yani daha iyisi beklentisiyle AK Parti'ye, Sayın Erdoğan'a destek veren vatandaşlarımız yüzdesi çok düşük. Daha kötüsünden korktukları için hala o destek. Yani %20'ler civarında sadece ifade olarak olabilir hala ama kalitesi çok düşmüş durumda. Yani daha iyi bir alternatifi gördüğü anda ya tamam bunlar bu işi çözer kanaati oluştuğu anda oradaki kopuşun öyle yavaş yavaş erime şeklinde değil.
Peki.
Yani kitlesel kopuşlar olacağını ben sahada görüyorum, bunu hissediyorum yani.
Peki bir süre en azından yani epey bir zaman Deva Partisi'nin, Ali Babacan'ın hatta tanınmaması gibi bir durum vardı ve bu anketlerde görünüyordu. Yani Ali Babacan ayrıca tanınsa bile Deva ile bağlantısı kurulamıyordu ve bunun oranları bayağı yüksekti. O konuda düzeltici bir sonuç çıktı mı?
Onu aşıyoruz şimdi. Onu tabii onu aşıyoruz yani. Basamak basamak aşıyoruz. Nasıl aşıyoruz? Teşkilatımız büyüdükçe aşıyoruz. Mesela İstanbul'da bizim şu anda artık 39 ilçenin 37'sinde bir ilçe başkanımız var. Yani 39 ilçenin 37'sinde bir tabela asmışız mesela. Ama o da yetmiyor. Ne oluyor? Mahalle temsilcileri tespit ediyoruz. Mahallelere temsilci atıyoruz. Sandık seçim bölgesi için görevliler atıyoruz. Vatandaşlarımızla birebir sürekli temasta bulunacak koskoca bir ağ kuruyoruz Türkiye genelinde. Bizim bugün sadece yönetim kurulu üyesi olan arkadaşlarımızın sayısı 12 bini geçti. Yani illerde ve ilçelerde bunlar yönetim kurulu üyesi sıfatı var arkadaşların yani. İlçe yönetim kurulu üyesi ya da il yönetim kurulu üyesi.
Bu network büyüdükçe, birebir temas arttıkça vatandaşlarımızın haberdar olma oranı yükseliyor. Ve bir vatandaşımız haberdar olunca bu sefer o çevresiyle konuşmaya başlıyor. Yani bu biraz böyle kar topu gibi büyüyor. Yani bizim mesela diyelim ki web sitesi ziyaretlerine baktığımızda, sosyal medya hesaplarımızın aktivitesine baktığımızda bir eksponansiyel büyüme görüyoruz hep. Yani büyüme düz çizgi değil. Mesela üye sayımız öyle. Üye sayımıza bakın, eksponansiyel büyüyor. Yani kar topu gibi büyüyor. Sosyal medya hesaplarımızın aktivitesi kar topu gibi büyüyor. Web sitemizin hareketi kar topu gibi büyüyor. Yani düz çizgi değil böyle.
Peki.
Değil. Dolayısıyla yani genel tablo bu. Ama ben şimdi Metehan Bey'e ikinci sorusunu soracağım tekrar.
Efendim şöyle yapalım.
Ben sorayım. İkinci soru neydi?
Cumhurbaşkanı adaylığı sorusu.
Finansal altyapınız nasıl?
Finansal hemen onu